Selam arkadaşlar. Bugün Forza Horizon 4 Steam ağ teşhisi ya da çevrim içiye bağlanamama hatasının çözümünü anlatacağım. Gayet basit bir çözümü var. Bende direkt çözüldü. İlk önce Forza Horizon 4'ü açıyoruz. Sonra oyunu başlat tuşuna bastıktan sonra size bir devam et, çıkış ya da oturumu kapat seçeneği gelecek. Oturumu kapata basacaksınız ve daha sonra oyun sizi yeniden başlatacak. Yani hiç ellemenize gerek yok. Oyun kendiliğinden tekrar başlayacak. Sonra oyun başladıktan sonra oturumu aç kısmına bastıktan sonra size bir ekran verecek. Oradan tekrar gireceksiniz aynı hesapla. Ve daha sonra zaten sorun çözülmüş olacak muhtemelen %90 oranında. %10 ise bende çözüldü ama sizde çözülür mü? Yani bir muhtemelen çözülecek yani. Hatta %99 diyelim. İnanıyorum yani. Bende direkt çözüldü çünkü. Yani videomuz bu kadardı. Bu kadar kısaydı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirsiniz. Teşekkür ederim.